Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlere tam 100 farklı tığ işi bayan yelek modeliyle ilham dolu bir yolculuk hazırladım. Eğer örgüye yeni başladıysanız veya uzun zamandır örüyorsanız ama yeni fikirler arıyorsanız, bu video tam size göre. Tığ işi yelek modelleri, kadın giyiminde hem zarif hem de çok kullanışlı parçalar oluşturmanın en keyifli yollarından biri. Her model kendi içinde ayrı bir teknik, ayrı bir hikaye taşıyor. Bazıları tamamen temel zincir ve trabzanlardan oluşuyor. Bazıları ise daha detaylı, kafesli, fileli ya da motif birleştirmeli tekniklerle tasarlanmış. İzlediğiniz her model, sizlere fikir vermek, kendi tarzınızı oluşturmanız için ilham olmak amacıyla seçildi. Mesela ilk modellerde daha çok klasik trabzanlı yelekler var. Bu modeller özellikle örgüye yeni başlayanlar için ideal. Hem kolay ilerler hem de hatasız bir şekilde şekillenmesi çok daha rahat olur. Biraz ilerlediğinizde ajurlu ve delikli teknikleri göreceksiniz. Bu tarz modeller yazlık yeleklerde çok sık kullanılır. İnce iplerle çalışıldığında hem modern hem de hafif bir görünüm sağlar. Eğer yaz için bir yelek örmeyi düşünüyorsanız böyle ajurlu modeller sizin için harika seçenekler olabilir. Videonun ortalarında daha çok motif birleştirmeli yeleklere yer verdim. Bu modeller biraz daha sabır ister ama sonucu inanılmaz şık olur. Hatta motiflerin renklerini değiştirerek çok daha enerjik, çok daha özgün tasarımlar ortaya çıkarabilirsiniz. Kendi tarzınızı yansıtmanın en güzel yollarından biri budur. Son bölümde ise daha çok şiş örgüsünü andıran tığ işi modeller ve modern tasarım yelekler bulunuyor. Bu modeller genelde hem genç hem de olgun hanımların çok sevdiği trend çalışmalar. Özellikle kruvaze kesimler, uzun yelek tasarımları ve salaş modeller son zamanlarda çok popüler. Her modelin yanında dikkat ederseniz örgü dokusunun yakın çekimlerini de göreceksiniz. Bu sayede hangi tekniğin nasıl bir görüntü verdiğini daha net anlayabilirsiniz. Örgüye başlamadan önce modeli gözle okumak çok önemlidir. Örneğin, trabzanlı sık dokular daha sıcak tutar, tığ batışı geniş olan modeller ise çok daha hafif ve dökümlü durur. Bu video boyunca aklınıza takılan modeller olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hangi yeleğin yapılışını merak ediyorsanız, sizin için adım adım anlatımını hazırlayabilirim. Kanalımda hem kolay yelek modellerinin hem de daha ileri seviye çalışmaların tariflerini paylaşmaya devam edeceğim. Örgü gerçekten sadece bir hobi değil, insanı rahatlatan, zihni dinlendiren ve üretme hissini güçlendiren bir terapi gibi. Her bir modelde kendi emeğiniz, kendi sevginiz var. Bu yüzden ördüğünüz her şey özel ve bu videoda sizlere ilham olması için hazırlandı.